Aynı anda aynı noktadan zıt yönde hareket eden iki araçtan birinin hızı 40 km bölü saat, diğerinin hızı 70 km bölü saattir. Buna göre 3 saat sonunda bu iki araç arasındaki mesafe kaç kilometredir? Mesafe yolumuzu temsili çizelim. Aynı noktadan zıt yönlerde hareket ettiklerinde hızlarının toplamının saatle çarpımı kadar olacaktır. Dolayısıyla 3 çarpı 70 artı 40 olarak elde edilir. Buradan da 3 çarpı 110'dan x değerimiz 330 kilometre olur. Doğru seçeneğimiz D seçeneği oldu. Hızları 4 V kilometre bölü saat ve V kilometre bölü saat olan iki hareketli araç aynı anda sırasıyla A ve B kentlerinden aynı yönde hareket ettikten 5 saat sonra hızlı olan diğerini C kentinde yetişiyor. Buna göre araçlar aynı anda A ve B kentlerinden birbirlerine doğru hareket etselerdi kaç saat sonra karşılaşırlardı? Buradan AB arasındaki uzaklığa x dediğimizde x bölü 4V eksi v dediğimizde 5 saat sonra karşılaşmışlar. Bu durumda x değerimiz 15v olarak elde edilecektir. Birbirlerine doğru hareket etmiş olsalardı 15v bölü 4v artı v süre sonra karşılaşacaklardı. Buradan t değerimiz 15v bölü 5v'den 3 olarak elde edilir. Doğru seçeneğimiz B seçeneği oldu. Bir kaptan vapurla akıntıya karşı 6 saatte 180 kilometre yol alıyor. Ulaştığı şehirden geri akıntıyla 3 saat 36 dakikada dönüyor. Buna göre akıntının hızı saatte kaç kilometredir? Akıntıya karşı aldığı yol ile döndüğü yol aynı olacaktır. Dolayısıyla V eksi V akıntı dediğimizde bu 180 x bölü 6 saatte almış. Bunu dakikaya çevirdiğimizde 6 çarpı 60 şeklinde olacaktır. Buradan da V eksi V akıntı eşittir 1 bölü 2 olarak elde edilir. Bu dakika cinsindendir, elimizde bulunsun. Akıntı ile aynı yönde hareket ettiğinde 3 saat 36 dakika gitmiş bu durumda. 3 çarpı 60 artı 36 dediğimizde 180 artı 36'dan 216 olarak elde edilecektir. V artı V akıntı eşittir 180 bölü 216 olur. Burada da 6 ile sadeleştirdiğimizde önce 36 gelecektir. Payda kısmında yine 6 ile sadeleştirirsek 5 bölü 6 değeri elde edilir. Bu durumda V artı VA değerimiz 5 bölü 6 olarak elde edildi. V artı VA eşittir 5 bölü 6. V eksi VA eşittir 1 bölü 2 oldu. İkisi arasında akıntının hızını istediği için V artı VA eşittir 5 bölü 6 eksi V artı VA eşittir eksi 1 bölü 2 dersek 2VA eşittir 5 bölü 6 eksi 1 bölü 2 olacaktır. Buradan da 3 ile payda eşitlediğimizde 2VA eşittir 2 bölü 6 olur. 2'ler sadeleşti. VA değerimiz 1 bölü 6 olarak elde edilecektir. Saatteki hızını sordu. Buradan 1 bölü 6 çarpı 60'tan 10 kilometre olur. Doğru seçeneğimiz D seçeneği oldu. Hızı saate 90 km olan bir hareketli A ilinden hızı saate 60 km olan diğer bir hareketli B ilinden birbirlerine doğru aynı anda hareket ediyorlar ve C ilinde karşılaşıyorlar. A ilinden hareket eden karşılaştıktan 2 saat sonra B iline ulaştığına göre A ili ile B ili arası kaç kilometredir? Buradan 90 kilometre ile giden 2 saat sonra B'ye ulaştığından 2 çarpı 90'dan BC arası 180 olacaktır. 180 bölü 60 dediğimizde 3 saat sonra C'de karşılaşmışlar. Bu durumda A'dan hareket eden 9 çarpı 90 çarpı 3'ten 270 kilometrelik yol almıştır AC arasında. AB'nin uzunluğu 270 artı 180'den 450 olarak elde edilir. Doğru seçeneğimiz D seçeneği oldu. X, Y'den büyük olmak üzere hızları X ve Y olan iki araç A ile B kentleri arasındaki uzaklığı 5 dakika farkla alıyorlar. A ile B kentleri arasındaki uzaklığın X ve Y türünden eşit aşağıdakilerden hangisidir? Y ile hareket eden araç T sürede B'ye vardığında X ile hareket eden araç X eksi 5 dakika önce varacaktır. X daha büyük olduğundan bu durumda X çarpı T eksi 5 eşittir Y çarpı T şeklinde olur. Buradan da XT eksi 5X eşittir YT olacaktır.
T değerini bulalım. Bu durumda xt eksi yt eşittir 5x olarak elde edilir. T parantezine aldığımızda x eksi y gelecektir. Eşittir 5x'ten t 5x bölü x eksi y olarak elde edilir. A ile B kentleri arasındaki uzaklığın x ve y türünden eşitini sormuştu. Bu uzaklık y çarpı t'ye eşitti. AB diyelim. X'lerin karışmaması için. Bu durumda y çarpı 5x bölü x eksi y'den 5xy bölü x eksi y değeri elde edilir. Doğru seçeneğimiz C seçeneği oldu. Şekildeki dikdörtgen biçimli ABC koşu pistinin A köşesinde iki koşucu durmaktadır. Koşuculardan biri B'ye doğru 3V hızıyla, diğeri D'ye doğru 3V bölü 2 hızıyla aynı anda koşmaya başlıyorlar. Koşucular ilk kez DC üzerindeki E noktasında karşılaşıyorlar. EC eşittir 100 metre olduğuna göre ABCD dikdörtgensel bölgesinin çevresi kaç metredir? AB'ye X dediğimizde DE uzunluğu x eksi 100'e eşit olacaktır. BC'ye de Y diyelim. Bu durumda aynı sürede karşılaştıklarından E noktasında x artı y artı 100 bölü 3V olurken y artı x eksi 100 bölü 3V bölü 2 olarak gelecektir. Buradan x artı y artı 100 eşittir x artı y eksi 100 çarpı 2 olarak elde edilir. X artı y artı 100 eşittir 2 çarpı x artı y eksi 200 şeklinde olur. Buradan x artı y değerimiz 300 olarak elde edilecektir. Bizden dikdörtgenin çevresini sormuştu. Çevresi 2 çarpı x artı y'dir. X artı y'yi 300 olarak bulduk. 2 çarpı 300'den dikdörtgenin çevresi 600 olur. Doğru seçeneğimiz C seçeneği oldu. Bu aracın B kentine varıncaya kadar geçen sürede ortalama hızı saatte 98 km olduğuna göre birinci saatteki ortalama hızı kaç kilometredir? Bütün yolu 5 saatte almıştır. Dolayısıyla yolun uzunluğu 98 çarpı 5'ten 490 olarak elde edilir. 490 kilometredir. 490'dan 420'yi çıkarttığımızda birinci saatteki hızını buluruz. Bu da 70 olarak elde edilir. Doğru seçeneğimiz C seçeneği oldu.
Aynı maddeden yapılmış yarısı kalın diğer yarısı ince olan 30 metre uzunluğunda ve yanabilen bir tel iki ucundan aynı anda yakılıyor. Ateşin ilerleme hızı ince tarafta saniyede 3 metre, kalın tarafta saniyede 2 metre olduğuna göre telin tamamının yanması kaç saniye sürer? Tellerin uzunlukları 15'er metre olacaktır. Dolayısıyla ince kısım daha hızlı yanacağından 15 bölü 3'ten 5 saniyede yanacaktır. 5 saniyede 2 çarpı 5'ten 10 metre yanar kalın kısım. Dolayısıyla geriye kalan 5 metrelik kısım olacaktır. Bu 5 metrelik kısımda her iki ucundan yanacağı için 2 artı 2 şeklinde olur. Buradan da 5 bölü 4 saniye sürecektir. Dolayısıyla 5 saniye başlangıçta yandı. 5 bölü 4 saniyede sonrasında yandı. Toplam 25 bölü 4 saniyede yanar. Doğru seçeneğimiz A seçeneği oldu. Hızı az olan trenin boyu kaç metredir? Hızı az olan trenin boyu x olsun. Diğer trenin boyu da 80 olacaktır. Eşittir. 12 çarpı 80 eksi 50 çarpı kilometreyi metreye çevireceğiz. Dakikayı da saniyeye çevirdiğimizde saati de saniyeye çevireceğiz. 60 çarpı 60 olarak gelecektir. Bu durumda x artı 80 eşittir. 12 çarpı 30 çarpı sıfırları sadeleştirelim. Buradan 10 bölü 6 çarpı 6 değeri gelecektir. 6 ile 12'yi sadeleştirirsek 2, 6 ile 30'u sadeleştirirsek 5 değeri gelir. Bu durumda x artı 80 eşittir 100 olup x değerimiz 20 olarak elde edilir. Doğru seçeneğimiz E seçeneği oldu. İdris'in kullandığı iki nolu koşu bandının hızı son durumda kaç metre bölü saat olur? Buradan birinci koşu bandındaki M saat alsın yolu. Dolayısıyla 30 dakika geç başlayacak. Diğeri de 15 dakika geçinecek. Bu durumda 6M hızı olur. 6M eşittir M eksi 1 bölü 2 çarpı x aldığı yol olacaktır. İkincisinde de 2 kilometre daha fazla yol alacağından 6M artı 2 eşittir M eksi 1 bölü 4 çarpı x kadar yol alır. Taraf tarafa böldüğümüzde bunları x'ler sadeleşecektir. 6m bölü 6m artı 2 eşittir 2m eksi 1 bölü 2 çarpı 4 bölü 4m eksi 1 değeri gelir. 2 ile 4'ü sadeleştirdiğimizde 2 değeri gelecektir. Buradan da 2 ile 6m'yi sadeleştirirsek 3 değeri gelir.
İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 12m'nin karesi eksi 3m eşittir 6m artı 2 çarpı 2m eksi 1 değeri elde edilecektir. 12m kare eksi 3m eşittir 12m kare eksi 6m artı 4m eksi 2 değeri geldi. 12m kareler de sadeleşti. M'li ifadelerin hepsini sol tarafta toplarsak 6m eksi 4m eksi 3m eşittir eksi 2'den m değerimiz 2 olarak elde edilecektir. Bu durumda x değerini bulacağız. X değerimiz bir tanesinin değerine yazdığımızda 6 çarpı 2 eşittir 2 eksi 1 bölü 2 çarpı x olacaktır. Buradan da 12 eşittir 3 bölü 2 çarpı x değeri gelir. 3 ile 12'yi sadeleştirirsek 4 olup x değerimiz 8 eşit olur. Doğru seçeneğimiz D seçeneği oldu.